Darkness take control. Let the darkness take.
İsmail yeni.
Kempe doğru geleceğim lan.
Gelirsin abi sen ya.
Oo, bayağı uzaktasın ama. Dört. Uy, el bombasıyla rastgele birini bayılttım. Hatta öldürdüm direkt.
Var bende.
Orta binadan birini bayılttım ama ben de bayıldım.
Bize niye rushlıyorsun abi? Düşmana rushlıyorsun.
Kanka geliyorum size işte yardıma.
İsmail, orta binaya rush yapalım kanka, gel. Birini bayılttım.
Ege Ege şu binada ayak var ayak.
Kanka ikisini bayılttım orta binadan, gel.
Ayak ne lan?
Kanka gel.
Kızıyor.
Ben direkt orta, orta binaya geliyorum.
Kanka orta binaya gel.
Ben daldım.
Uy, çok güzel bayılttım. Uf, mükemmel.
Adam burada burada. Adam taş arkası burada.
Burada kalabalık. Burada adam var. Tam drop'un orada adam var. Tüh, gözükmüyor burada.
Ben çatıya çık. Aha.
Orta bina var.
Orta binada adamlar.
Başka yerden yiyorum.
Oo, burada işaret bir şey var lan.
Ege nereden yiyorsun sen?
Kanka yediğim yeri bayılttım ama arkadaşı orada. Beni bayılttı ama ben de vurdum onu. Şurada.
Uf, A V M'si vardı, ben biliyordum. Canım bayağı az şu an, can basıyorum. Siz beni alır mısınız?
Ben kaldırayım.
Tek başınıza rushlamayın bu arada. Beraber gidelim. Çok güzel.
Bir bomba sallayacağım şöyle.
Ben drop'u yeni yedim.
Kaskım yok ya.
Adam nerede? İşaret.
Orta bina şura.
Ha, işaret bir şey vardı, onu alsaydım keşke.
En yukarı mı?
Orta.
Ne, ben çıkayım mı yukarı?
Çık çık çık. Baş.
Burada burada.
İki kişi.
Hayır ya. Canları çok az İsmail. Canları çok az.
Ah be.
Ah.
Nasıl çok az?
Neyse. Uy cana bak.
Kanka dedim ya sana canı çok az diye İsmail. Neyse.
Ben iki üç kere vurdum, bayağı vurdum.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.